Bu yıl içerisinde 1000 yataklı hastanemizin inşaat ihalesi gerçekleşiyor. Bizim insanımız başka yere gitmesin, bu şehirde bütün ihtiyaçları karşılansın sağlık anlamında diye 1000 yataklı hastane başlıyor. Son günlerde çok kafa yorduk. Dedik ki burası deprem bölgesi. Böyle Anadolu Ajansı'nın mikrofonu da görünce o da duysun sesimizi ve duyursun. Dedik ki biz sağlık alanında bir şey daha yapalım. Devlet bu kadarını yapıyor. Devlet millet işbirliği içerisinde Sakarya'dan kaynak üreterek bir acil durum hastanesini de Karapürçek'e en yakın yerde Erenler'in çıkışında yapalım. Diyor ki Sağlık Bakanımız, bunu ilk kez açıklıyorum burada. Diyor ki 1000 yataklı hastane yapıyorum. Yeni doğum hastanesi yaptık. Yeni işte Pamukova ilçe başkanımız da burada, Pamukova'da hastane yapıyoruz. Toyota'yı yeniden inşa ediyoruz. Orada yaptık, burada yaptık. 1000 yataklıya da başlıyoruz. Yeni bir acil durum hastanesi yapamayız. Ama ve lakin siz 100 milyon TL tedarik edin bu şehirden, biz de 200 milyon koyalım ve dört dörtlük bu deprem bölgesinde bir acil durum hastanesini de inşa edelim.